Google Classroom'da vermiş olduğumuz ödevleri değerlendirmek amacıyla sınıf çalışmaları kısmından paylaşmış olduğumuz ödevleri görüntülüyoruz. Burada ilgili ödevin üstüne tıklayarak ödevi kaç kişinin teslim ettiğini, kaç kişinin etmediğini görüntüleyebiliyoruz. Şu şekilde her bir ödevi kaç kişi teslim etmiş, kaç kişi teslim etmemiş görüntülenebiliyor. Teslim eden öğrencilerin üstüne tıklıyoruz. Burada her bir öğrencinin ödevi tek tek listelenmiş olarak bize sunuluyor. Öğrencinin ad ve soyadının üstüne tıklayarak ödevini görüntülüyoruz. Ödevi inceledikten sonra ekranı kapatıp öğrencinin adının yanındaki alana notunu giriyoruz. Tüm öğrencilerin notlarını bu şekilde girdikten sonra şuradaki teslim edenler kısmının yanındaki butona tıklayarak bütün öğrencileri seçiyoruz. Geri ver butonuna tıklıyoruz. Geri vere tıklıyoruz tekrardan ve bu şekilde tüm öğrencilere notlarını ilan etmiş oluyoruz Google Classroom üzerinden. Bunun dışında öğrencilere e-posta göndermek istiyorsak ödevle ilgili zarf simgesinin üstüne tıklıyoruz ve bu şekilde tüm öğrenci e-postaları otomatik olarak bize gelmiş oluyor. Konumuz otomatik olarak yazılmış oluyor ve ilgili e-postayı yazdıktan sonra gönder butonuna tıklıyoruz. Her bir öğrenciye vermiş olduğumuz puanları tablo olarak görüntülemek için ana sayfaya geliyoruz. Notlara tıklıyoruz. Burada değerlendirme yapmış olduğumuz öğrencilerin notları her bir ödevin başlığı yer alacak şekilde tablolaştırılıyor. Buradan da tüm ödevlere erişebiliyoruz.